Burası
Ay rahmetli canım ya.
o hanedan resmi. Çocuklarımız, onların ikisi de gitti.
Ay çok güzel. Ay.
Yani resimden bir tek ben kaldım geriye.
Allah uzun ömür versin.
Elden ayaktan düşürmeden versin.
Amin tabii ki. Sağlıklı, sıhhatli versin.
Evrim, meslektaş olmanızdan dolayı Defne Hanım ve rahmetli eşi Mete Bey ile ilgili hatıraların vardır senin.
Yaptığınız işleri hiç unutmazdım. Muhteşem. Bir de şey, kalbi sanki yüzüne vurmuş gibi. Çok melaike bir adama benziyor.
Çok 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 şeyde özellikle mesela Antalya Devlet Tiyatrosu'nda bölge müdürlüğü yaptığımda beni kimse sevmezdi.
Doğru mu? Hiç tanışmadığım için.
Herkes Mete'yi severdi. <laughs> O daha bir yumuşak davranıyor.
Yumuşak.
Ama tabii çevreye karşı öyleydi.
Evde beni yakar.
Evde sertti.
Aa bak çiçek dilli gelin de kocası öyle. Herkes şey dermiş, cadıyı çiçek bilirmiş. Bora'yı herkes şey bilirmiş ama evde diyor patron.
Yani sert derken bildiğimiz anlamdaki bir sertliği yoktu. Bir sessiz bir otoritesi vardı.
Prensipli belki, ağır prensipli mi?
Yok, burası bir falan da yoktu. Ay, kişilik, ağırlık. Bir de galiba ben yaşamdaki herkese saygı duymayı seviyorum.
Ben de öyleyim. Saygı duyamadığım insanla olamam.
Evet.
Değil mi?
O zaman da ister istemez karşı tarafta o saygıyı taşımaya başladığı zaman ona öyle bir paye verilmiş oluyor. Gürcü kökenli, Gürcü prensiyim ben derdi filan.
Aa, öyle mi?
Evet. Yani 25.
Kaç yıl evli kaldınız? Aa.
25 yıl evli kaldık. Bir defteri kapadık işte ondan sonra. Evet efendim, sizi isterseniz...
Ay ay ya ben bunu şunu şeyde gördüm de duvarda da aynısı.
Ha, o bir...
Hiç değişmemişsiniz ki siz.
Suratım evet.
Hiç değişmemiş.
Yani çocukluğumdan, gençliğimden tanıyanlar hep
Çok tatlı. Bak bak ne tatlı. Tomuk tomuk.
söyler yani surat genel olarak değişmedi diyerekten.
Ya çok güzel ya.
Şimdi de sıra Defne Hanım'ın anne babasını fotoğraflarına bakarak rahmetli anmakta.
Annem, annem.
Anneniz değil mi? Benziyorsunuz annenize.
Babama daha çok benzerim.
Öyle mi? Babayı görmedim ama.
Baba şurada.
Ay rahmetli. Ay nur içinde yatsın. Işığı bol olsun. Bakalım mı oradaki fotoğraflara da?
Tabii.
Set nasıl gidiyor?
Bitti.
Bitti mi? Aa, ben dünyadan haberim yok. Konservatuvar değil mi bu?
Evet.
Vay be.
Bizim sınıf.
Tanıdım. Tanıdım.
<laughs> Bizim sınıf.
Ünlüler var mı burada?
Ayşegül Atik var.
Aa!
Evet hatırlıyorum. Ali Atik, Ayşegül Atik, karı koca tiyatrocular.
Şu Engin Karabağ bu tiyatro yapmadı. Sema Çeyrekbaşı İstanbul Devlet Tiyatrosu'nda, Füsun da Londra'ya yerleşti.
Oo.
Bizim sınıfın kızları. Konservatuvar hatırası.
Vay.
Demek ki 67.
Defne Hanım'ın evinin her köşesi geçmişten unutulmaz izler taşıyor. Sırada bakalım ne var?
Onları Ankara'dan toplardık.
Milli Eğitim Bakanlığı'ymış bu. Biz de Kadıköy'den, Beyoğlu'ndan topluyorduk ama artık kalmadı.
Yani Koca Beyoğlu pasajı vardı. Orada
Bunun kokusuna.
okunmuş. Mesela vasiyetim benim böyle mal var.
Ne olacak bu kitaplar?
İşte tek vasiyetim o.
Lütfen. <laughs> Ne olur. Vallahi gözüm gibi bakarım. Çok güzel kütüphanem var evde, biliyor Özde işte.
Bir de babamdan kalma çok önemli bir dergi koleksiyonum var benim.
Ne olur.
<laughs> İsterseniz kalk.
Lütfen.
Ay tamam düşünürüz.
Bak düşünürüz dedi. Bir oluru var gibi.
Işığı aldın Evrim. Azimle aynı taktik üzerinde devam.
Bir iki kere daha yapsam olur mu? <laughs>
<laughs> Ay. Olur.
Ne olur. Yalvarırım. Gözüm gibi bakarım, söz veriyorum. Söz veriyorum gözüm gibi. Hatta her hafta ben zaten hepsini diyorum.
Asıl içeride yani buradaki çok az kısmı,
Bir tek bunları demiyorum.
arkadaki odada. Yani o dergi koleksiyonu çok değerli. Yani mesela şimdi bilemezsiniz. Diyelim ki eski İstanbul'la ilgili bir oyun sahneye koyacaksınız. Kıyafetler, mahalleler, hepsi çizimler, resimler çok değerli. İlk Darülbedai dergisinin birinci sayısından. Babam kütüphaneciydi ve arşivciydi.
Oo.
Şunu paylaşmak istiyorum sizinle ve sevgili seyircilerimizle.
Lütfen.
Bu dört cilt de şu birinci önemli olan. Bunu köpeklerim zamanında parçalamıştı. Efendim, eğer kitaplara verirsen burayı sen dolduracaksın.
Allah korusun.
Ama ya böyle yazılmış yani.
Tamam. Tamam.
Bu da dahil. Efendim bu benim doğduğum günün takvimiyle başlar.
Vay.
Yunus Evrim şöyle sizin estağfurullah efendim.
Ben mi geçeyim? Ay çok naziksiniz, teşekkür ederim. Çok kibar işte. Salon insanı olmak başka bir şey efendim. Ayrıcalık.
Ah, bunu takdir etmek de başka bir şey hanımefendiciğim.
Estağfurullah efendim, ne demek.
Şimdi bu dediğim gibi çok özel bir arşiv benim için.
Bak ya.
Babam kütüphaneci ve istatistikçiydi. Yazmış, Defne doğdu. 8'i 10 geçe doğmuşum. 9 Ağustos 1948 Pazartesi.
Ay hadi canım, inanmıyorum.
Efendim büyük bir hastalık geçirmişim ben. Ölümden dönmüşüm 18 aylıkken. Kurtarmışlar beni. Onun açık teşekkür gazete ilanı.
Kibarlığa bak, zarafete.
Bu annemle babamın evlenme davetiyesi.
Aa, bakayım mı bir? Şadiye Dündar'la 15 Temmuz 1940 Pazartesi günü saat 15'te Ankara Belediyesi'nde nikah törenimiz yapılacağından, aynı gün ve saatte belediye nikah salonunda bulunarak bu en mutlu günümüzü kıvançlandırmanızı rica eder, saygılarımı sunarım. Muhasebe Başkatibi Beşiktaşlı Refik Topkan.
1939'da Kıvancı kullanıyor. Türk Dil Kurumu'nun da üyesiydi. Öztürkçe'ye pek bir meraklıydı.
Ne kadar güzel ama ben bayılıyorum eski, yani öz Türkçe'ye, düzgün Türkçe'ye, içine hiçbir şey kat özellikle Batı dillerinin karışmadığı,
Evet. Türk Dil Kurumu'nda. Şimdi Batı dillerinden kelime kullanmak kültürlü olmanın bir gibi.
özellikle İngilizce. Statü belirtisi gibi.
Güzel Türkçemizle ilgili ne kadar hassas olmamız gerektiği konusunda bu altın öğütleri kulaklarımıza küpe ettikten sonra takvimi geri sarmaya devam ediyoruz.
Bu 1953 senesi, ben 54'te başladım.
Aa, oyun.
Adını çocuklar koysun diye bir oyun sahneye konmuştu. Orada çocuklara, ablamlar, annem devlet tiyatrosuna sokuyor. Muhsin Bey çocuk tiyatrosuna çok önem verirdi. İmtihan açıyor. 1953 senesinde çocuk tiyatrosunu oluşturmak için çocuklar alıyor. Ablamla, iki ablamı annem o imtihana sokuyor ve giriyor.
Aa.
Ertesi yıl Maurice Maeterlinck'in Mavi Kuşu oynanacak. Küçük çocuklar lazım oluyor. Yönetmen de diyor ki yok mu etrafınızda diyor. Ablalarım da beni götürüyorlar ve 6 yaşında bu meslekte sahneye adımımı attım. Okuma yazma bilmiyorum.
Daha da daha da adımı çekmedim.
Daha da inmedim.
Peki ablalar ne oldu?
Ablamın bir avukat oldu, bir ev hanımı oldu. Onlar yok, mesleği seçmediler.
Arşiv niteliğindeki albümün sayfaları açıldıkça renkli anılarda tazelenmeye devam ediliyor.
Bak şimdi bu da enteresandır. Sahneye giriş kartı verirlerdi bize. Çocuk tiyatrosunda. Şu karalanan yerde figüranlar için sahneye giriş kartı. Tabii çok ağrıma giderdi figüranlar lafı ve o aynen karalanmıştır. Sadece sahneye giriş kartı vardır. Bir gün büyüyeceğim, o iki sanatçı olacağım derdim. İşte olduk da.
İşte çocukken seslendirilen her şey, yemin ediyorum gerçekten istediğin zaman oluyor.
Devlet Tiyatrosu sahnesine giriş kartı.
Aa. Ay çok tatlı ya. Şurata bak.